Dün akşam perde beton döküldü. Şimdi kalıpları sökecekler. Demirleri kesecekler. Sonra şu perde betonla temelin arasına bir harç sürülecek. İşte sıkıntılı yerleri yine o harçla geçecekler. Düz bir yüzey elde edecekler. Sonra da sıvı membranı sürecekler. Şu altlar tekrar yapışacak. Tabanlar şalamayla. O şekilde bir uygulama yapacaklar. Şimdi perde beton atıldı. Kalıpları dün söktük, dış kalıbı. Bugün tamir harcıyla şöyle sıkıntılı yerleri, arkadaki tahta desteklerin olduğu bölgeleri doldurdular. Şu alt birleşim yerine böyle pah yaptılar. Yani bu uygulanması gereken bir yöntemdi. Şükrü abi zaten anlatmıştı daha önce de. Şimdi yandan işte sıvı membranı sürüyorlar. Sıvı membran dediğimiz bu. Başka markaların da var. Şükrü abi kolay gelsin. Azmi abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Abi şimdi ne yapıyorsun sen tam olarak?
Abi izolasyon, yalıtım, su geçirimsizlik. Su, nem, rutubet.
Bu hem demiri koruyor hem de içerinin nem olmamasını sağlıyor değil mi abi?
Demirle alakası yok.
Demirle alakası yok mu?
Yok.
Daha çok içerinin.
Evet, su özelliği su abi. Su geçirimsizlik, nem, rutubet. En önemlisi bu. En önemlisi su tabii.
Şimdi mesela adam anlaştı abi, gitti bir tane izolasyon firmasıyla anlaştı. Dedi ki tamam sıvı membran yaptıralım.
Evet.
Bu adam neleri kontrol etmesi lazım? Yani adam buna böyle bir şey yapmaması için, madik atmaması için izolasyoncu adamın.
Abi ilk önce yapacağım, alacağım malzeme, kullanacağım malzeme önemli var. Bunun çok çeşitleri var. Çok değişikleri var, çok değişik ürünler var.
Bunu izolasyoncular bunun genellikle ucuzlarına kaçarlar. Maliyet düşürmek için. Ama sen kendin uyguladığın için malzemenin iyisini almışsın. Sıkıntı yok onda. Biz de bunu normalin üstünde bir uygulama yapıyoruz.
Kalınlık olarak değil mi abi?
Kalınlık olarak normalin üstünde bir uygulama yapıyoruz. Yani ebedi kalıcı bir uygulama. Yani su buna işleme şansı yok şu anda buna. Ne yaparsan yap su. Üzerine ayrıyetten bir kat daha geçeceğiz bunu. İkinci bir uygulamamız daha var. Durum bu.
Peki abi hazırlıkta falan sen bu pahları mahları bir şeyler yaptın.
Pahlar etekler. Yani onun özelliği şu alttaki betonla şu üzerine dökülen ilave betonun ekinden su sızdırmaması için. Yani orada kaynaması için.
Bir de orada yalıtım yüzeyini de arttırıyorsun.
Evet. O da var. Onun özelliği o.
Peki bu mesela sülükten ne kadar zaman sonra toprakla doldurabiliriz abi bunu?
Bir gün sonra.
Bir gün sonra kuruyor.
He. Bu havada ikinci katı geçtikten sonra, kuruttan sonra da bir şey olmuyor. Üzerine bir tane daha ayrıyetten bir koruyucu madde daha koyuyoruz ya.
Hı.
Koruyucu maddemiz daha var bunun üzerine. Plastikten.
Yumurta kartonuna benzen de.
Evet. Fondilin diye. Onu da uyguladıktan sonra yani özelliği bunu zedelememesi. O malzemeyi dışına koymamız. Koruyucu yani. Bunu koruyucu. Onun özelliği bu.
Drenaj levhası da diyorlar ona aynı zamanda.
Evet. Bunun özelliği bu abi.
Şu alt köşedeki bütümlü membranlarla, o var ya rulo gibi olanlarla.
Evet.
Bu sıvının birleşimini nasıl yapacağız abi?
Onu kaynatacağız. Şalamayla yapıştıracağız.
Alt yandan önceden bıraktığımız fazlalıkları şalamayla yapıştıracağız.
Evet abi, aynen öyle.
Üstünden bununla mı dolduracağız abi?
Üstten bunu dolduracağız, birleştireceğiz. Temelden gelen boş şalamamızla birlikte bunu birleştireceğiz.
Hı. Tamam abi, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık, eline sağlık.
Sağ olasın.
Şimdi bu malzemeleri alırken şu inşaatlarda bir papuç diyorlar bu temelde falan. Bu papuç payını hep göz ardı ettik biz. O yüzden malzemeler eksik geldi. Sonradan şey yapmaya, sonradan tamamlamak zorunda kaldık. Yani malzemeleri ben aldım. Hani Azmi abiye sormadan aldım. O yüzden bunları hep gözden kaçırmıştım. Yani yaklaşık bir 30 santimlik bir dış taraftan bütün temeli dönecek şekilde bir çıkıntısı var bunun. O çıkıntısı için sıvı membran da gidiyor. Aynı zamanda içten normal bitümlü membran da gidiyor. Onları da göz önünde bulundurun. Hatta dışından mesela alt taban membranını hesaplarken dışa doğru bir 20 santim, dışarıdan üste doğru da bir işte radyesi 40 santim, 50 santim fazlalık payı olacak şekilde hesap yapın. Bir de 10 santimlik kısımda bindirme olacağından 10 metrekarelik membranınız totale vurduğunda 9 metrekareye düşüyor.
Bunları da göz önünde bulundurun. Bir kat daha atılacak bunun üstüne.
İndir aşağı. Yavaş yavaş. Niye oynatıyorsun fazla? Yavaş yavaş oldu.
Şimdi bir nokta belirlediler.
Az daha kaldır.
150 santim oradan işaretlediler.
Az daha yukarı kaldır.
En köşeden.
Kaldır. Az daha.
Su terazisiyle şimdi bütün her taraftan eşit seviyeyi buluyorlar.
Az daha. Çiz. Hemen şuraya gel hemen. Hemen şuraya gel.
Tek nokta sabit, diğer noktalara takır takır gidiyorsun değil mi?
Evet abi.
Şimdi üst
Öyle.
tabliye mi diyorsunuz tavan?
Evet abi, tablo altına alıyorum.
Tabliyenin altını ona göre hizalayacaksın.
Evet abi.
150'deyim şu an.
İndir az. Yaz. Tamam. Hemen geç.
Bu arkadaş mimarlık okuyor. Böyle geliyor, çalışıyor. Hem çekirdekten yetişiyor hem de okuldan devam ediyor. Gümbür gümbür geliyor inşallah. Muharrem de abisi. Abi kardeş çalışıyorlar.